ideasoft'un benim için ifade ettiği tek kelime aslında e-ticaret diyebilirim. ideasoft bu dükkanın mimarı, iç mimarı, İçerisindeki rafların düzeninden tutun da işte ürünlerin sıralamasına kadar bana yardımcı olan bir ekip aslında. Dolayısıyla işimin sanal alemde büyümesi kısmında ideasoft gerçekten benim için çok önemli bir konumda. Merhabalar, ben Emir Kaflı, markamın ismi Manovam. Yaklaşık beş yıldır sosyal medyada içerik üretiyorum ve son iki yıldır da aktif bir şekilde e-ticaret yapıyorum. Bir işe başlamak daima en zor kısımdır. Başladıktan sonra bir şeyler daha kolay gelir. İlk etapta birçok e-ticaretçi gibi ben de evde kargo yaparak başladım. Shopier'de satış yaptıktan sonra aslında ideasoft'a geçme ihtiyacı duydum. Çünkü kullandığım altyapı artık bana yetersiz gelmeye başlamıştı. Çok daha profesyonel ve düzgün duran bir web site istiyordum. Yaptığım araştırmalar sonucunda da sektörde en önde ideasoft'un olduğunu gördüm. Tavsiyeleri inceledim, yorumları inceledim. O doğrultuda ideasoft'la iletişime geçtim ve bu aldığım karardan da oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir web site yaptıysak bu web sitenin amacı nedir? Oradan satış yapmak. İnsanların orada aradığı ürünleri rahatlıkla bulabilmesi, inceleyebilmesi ve sepetine ekleyip siparişini tamamlayabilmesi. Bu konuda müşterilerden çokça güzel geri dönüş aldım. Dolayısıyla ideasoft ekibiyle alakalı şu yorumu net bir şekilde yapabilirim. Online taraftan tutun da yüz yüze tarafa kadar şu son iki yıldır kusursuz bir müşteri deneyimi edindim diyebilirim. Doğru bir seçim gerçekten işinizi oldukça hızlandırıp kolaylaştırabilir. O doğrultuda ben de ideasoft ekibini tercih ettiğim için aslında oldukça memnunum. Kendi web sitesini kurmak isteyen girişimcilere ya da girişimci adaylarına da yine aynı şekilde ideasoft'u öneririm.